Şurada olabilir mi? Vallahi mepek. Gel lan buraya. Al sana mepek. İttirdim de. Keselim onu. Ölmedi mi? Hadi. Aa, şuraya doğru. Kafasına be. <laughs> Çok iyi değil miydi? Bayağı iyiydi. Adam kafayı yemiştir ha.
I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need a no man.
Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yanımızda Murano ve Padden var. üç giriyoruz ve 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 Global bire kasıyoruz. Bu sezon Global bire kasıyoruz. Hazır mısınız? Bakalım neler yapacağız. Görelim bakalım triomuzu. Daha yeni başladık bu arada. Şöyle bir tane attım ona tuzağımızı. Ben de midi ittireceğim hızlıca. Şöyle düzenli hani trio kasmak için güzel bir rotasyon oluştururuz bir iki güne. Hızlı hızlı böyle baskın oynamak istiyorum. Şimdilik alışma süreci. Selena'yı top bire kasmak istiyorum kardeşim. Bu hesapta da bütün kostümleri var biliyorsunuz. Stun kostümüne girdim o yüzden. Aşırı tatlı kostüm ya. Aşırı aşırı. Önceden sürekli flash'la oynuyordum ama bu, bu sefer alışmak istiyorum. Hepsiyle birden oynamak istiyorum yani. Onun için çabalayacağım açıkçası. Şimdi şuraya doğru bir attım. Tamam, çok iyi. Bunu keseriz. Güzel. Aa, flash attı. Okey. Bekle bekle bekle. Şuraya. Kafasına oğlum. Ölecek o. Gayet iyi bak. Gayet iyi. İlk kan. Geldim geldim. Bunu baskılayalım. Tamam. Bunu keseriz Efe bu arada. Şuraya doğru. Güzel. Ben bunu ölümüne keserim. Girdim girdim. Tamam. Çıkayım çıkayım. Lan. <laughs> Onu görmediniz. Tamam, onu görmediniz. <laughs> Yanlışlıkla içeri kaydım. Dışarı kaysaydım kurtulma şansım vardı sanırım. Bilmiyorum. Dikkat etmedim. Kostüme ölüyorum, bitiyorum ya. Vallahi şu insan hali o kadar iyi ki. Bak diğer hali biraz daha iyi olabilirdi ama onu söyleyebilirim. Bakayım orada. Aa, alta gitmiş lan. Onu keseriz. Dur bakayım. Ne yapacak ama? Aa, burada. Şuraya kay. Ah be, terse kaydı. <laughs> Bir de emoji basıyor. Oha, emoji ne güzelmiş. Tamam. Hadi bunu da dodge'la lan. Al sana. Al sana. Ne oldu? <laughs> Al sana harika oyun. Hadi bakalım. Emojisi çok iyiymiş ama Star Wars değil mi o? Argus kostüm var. Başka ne var bilmiyorum. Bakmadım. Dur bakalım. Oynayabiliriz agresif ama Tigreal beni yokluyor şu an. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak sinir oluyorum böyle yapanlara var ya. Ha.
Altta adamını kesiyorlar. Adam burada beni zonluyor. Al kafana. Ama mana yok ki. Yok. Çıktım çıktım. Tamam, kızmayın. O da harika oyun basıyor. Peki kardeşim. Şöyle son bir stun diyeceğim de o gidiyor. Tamam, boş ver. O uçuyor da. Geliyorum. Geliyorum Murat. Şuraya doğru. Aa, kötü attım kötü attım. Ölme ölme ölme. Tamam, yavaşlattım. Güzel. Artık bir base'imizi atabiliriz. Arkadaşlar hepinizin yorumlarını bekliyorum bu arada. Global bire kasacağım. Yani sevindiniz mi? Söyleyin bakalım. Cidden merak ediyorum. Tryhard oynamak istiyorum çünkü. Yani şöyle bir kendimizi bir gösterelim. Oraya bir yerleşelim. Hadi bakalım inşallah. Daha başka başka planlar da var. Hepsini ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Sürpriz şu anda. Haberiniz olsun. Güzel şeyler bizleri bekliyor. Şurada olabilir mi? Vallahi mepek. Gel lan buraya. Al sana mepek. İttirdim de. Keselim onu. Ölmedi mi? Hadi. Aa, şuraya doğru. Kafasına be. <laughs> Çok iyi değil miydi? Bayağı iyiydi. Adam kafayı yemiştir ha. Bekle bekle. Pozisyon değiştiriyorum. Derken. Dur. Sabit sabit sabit. Tamam. Güzel güzel. Aslında oynayabiliriz ha. Vallahi iki kişi oynarız buraya. Şuraya doğru. Öldü o zaten. Çok iyisin. Tamam bekle. Vallahi buradan destekleyeceğim ama. Şöyle atıyorum. Tamam çıktılar zaten. Gayet iyi. Bak yine Kaja'yı tuttum. <laughs> İyi oyunda atıyor o da. O da kaşınıyor. Vallahi kaşırım seni. Zaten kaşıdım güzelce. Şöyle atıyorum. Kafasına oğlum. Kes bunu. Tamam. Hop. Güzel. Bekle bekle bekle. Onu da kesebiliriz. Yok değmedi. Bak şımarıyor ya. Kardeşim sen çok pis kaşınıyorsun ha. Şuradan atsam acaba? Hadi oğlum. Yok geride duruyorlar. Manam da bitti ya. Çıkalım bir base atayım. Ya da midi tutalım dur. O adam midi vurur çünkü. Vur. Tamam. Aa, Blue'umuza gidiyor. Blue'umuza gidiyor. Koş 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 koş. Kimse bizim Blue'umuzu alamaz. Şuraya doğru. Çok iyi be bak hafif eğimli attım gördün mü kafasına. Vur. Lan Blue'yu alacak. Alacak ya. <laughs> Ya hayır. Ah be. Kes bunu kes. İntikamımızı alalım. Hadi. Güzel. Uf arkada onu tuttum çok iyi. Ölecek ölecek tamam. Geçmiş olsun kardeşim. Bunu da keseriz diyeceğim de eyvah diyorum. Eyvah eyvah. İttireyim. İttireyim lan. <laughs> Başta atamadım ya. Of tamam öldüm. Efe'yi kurtarmak için arkadaşlar kendimi feda ettim işte. Geliyorum geliyorum oraya doğru. Gönderdim. Kafasına. Kes bunu kes bunu. Hop hop. Hadi lan. Ah tamam. Ama çıkayım çok vurdu o çok vurdu. Oo. Tamam. <laughs> Onu görmediniz o stun. Dikkat kardeşim. Eğilin bak. Geldiğinde eğilin. Ben sizi uyarıyorum. Sonra kafam mafam acıyor demeyin bana. Geliyorum oraya. Bak ya. <laughs> Bekle bekle bekle.
Hadi. Hadi oğlum. Ah be lan, iyi dojladı ha. Bekle oğlum, bekle sen. Sen çok pis kaşınıyorsun. Çok iyisin. Güzel insek. Tamam, bu kadar basit. Bu kadar basit. Al sana. Nerede harika oyun? Tamam. Aha, geliyorum geliyorum geliyorum. Ölme. Şöyle attım derken sağ tarafa gidiyormuş ya. Ölme lan. Ah be. Kurtaramadım. Benim hatam. Yanlış attık. Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam, bunu da kestik. Hadi. Gayet iyi. on numara. Hemen bunu da alalım. O yüzden. <laughs> Bu tam, bu tam kaşınan tiplerden, yemin ederim. Bak zevk alıyor kaşınmaktan. Şöyle atsam kafana gelir mi? Gelmez. Niye heyecanlandım ki? Dur dur dur. Şunu kaşıyalım. Ya da bunu mu kaşıyalım? Kimi kaşıyalım? Alta gidiyor. Yo. Geliyor. Geliyor. Hadi oğlum. Kafasına be. Gel buraya. Hop. Seni böyle kayarak. <gasps> Eyvah diyorum ya. Of. Bu kötü oldu. <laughs> Bu vallahi kötü oldu. Hemen geliyorum. Hemen hemen hemen. Hadi oğlum. Çok güzel ucundan. Bundan şuna derken öldü. Tamam. Buna kay. Kardeşim bir bırak. Şöyle attım. Şöyle de kafana attım. Bum. Aa, değmedi. Neyse öldü, tamam. <laughs> Bir de bum diyorum ya. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Bekle. Şuna şöyle arkadan atacağım, dur. Aa, gitmiyor lan. Ne yapıyor o adam? Allah Allah. Ama benim burada olduğumu gördü ki. Of. Başta yazı yazıyordu sanırım orada. Anlamadım açıkçası. Blue'ya doğru gidecek sandım. Ne yapıyor? Kaja ne yapıyor? Bak onu hemen kaşıyalım. Dur. Şuraya doğru gidecek. Tam kafasına. Kes bunu. Al sana füze. <laughs> Al sana kardeşim. Böyle kaşırız. <laughs> Harika oyunlar çok iyi ya. Vallahi özlemişim. Yine şu an çok zevk alıyorum. Şuraya doğru derken golümüzü attık. Öldü o sanırım. Güzel. Bekle bakalım. Kime geliyor? Ee, gelmiyor mu? Tamam kardeşim, gelme. Al sana. Buna şöyle girdim çıktım. Bekle bekle bekle. Bir de şuraya. Oo, onu çok kötü attık, dur. <laughs> Onu, onu da görmediniz. Yuzong'a gidebiliriz bu arada. Ona hiç gitmedik. Ne yapıyor bu adam? Split atıyor. Vallahi ucundan yetişir mi lan? Hadi. Ana, base atmıyormuş ki oğlum adam. Allah Allah. Garip. Şöyle derken adam çok garip hareket ediyor. Bunu keselim ama. Bunu kesmemiz lazım. Şöyle ittirdim, tamam. Vallahi bana geliyor. Durun. <laughs> Durun bir kaçalım, ejderha geliyor. Al sana. Kes bunu. Çık. Gayet iyi. Güzel. Ejderhayı da kestik. Şimdi şimdi şimdi. O da iyi oyunda atıyor. Hadi oğlum, burada mısın? Yo. Stun'ımız ne güzel kıvrılıyor ama.
Şöyle atsam derken çok uzaklaştı ya. Bakayım. Aha. Dur yine kurtarabilir miyim? Bekle. Hadi. Çok iyi. Ölme ölme. Lan ben de öleceğim. Kes bunu, kes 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 kes. Uf diyorum. Aman aman aman. Çok iyi oynadık. Vallahi çok iyi oynadık. Az daha beni de kesiyordu ha. Şöyle attım. Çok iyi. Arkadan tuttum onu. Kes onu Efe. Güzel. Al sana trio kardeşim. Al sana. Şöyle atıyorum. Güzel. De. Ölme riskim var. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Tamam. Şöyle şuraya doğru. Çok iyi. Bunu da kes. Güzel bak. Herkesi kurtarıyoruz kardeşim. Herkesin imdadına yetişiyoruz. Daha ne olsun? Dur bakalım. Şöyle şuradan geliyorsun. Yo. Base'de mi? Niye gelmiyor? Ha buradaymış. Tamam. Vallahi tuttum. Ama girdim çıktım. Füze. Uf çok iyi be. Çok iyi. Ölme ama ölme. Benim bir canım var. Hadi hadi. Yok tamam öldü. <laughs> Yapacak bir şey yok. O kadarını da kurtarmayayım yani. O, o kadar da değil. Dur bakayım. Şöyle attım. Yine manamın canımın son damlaları geliyor. Ben bir gideyim. Tamam. Bir fullenip gelelim yani. Bir depoları bir fullleyelim. Şimdi.
Beni tanımlamak için harikadan öte bir kelime lazım.
Şimdi şimdi şimdi. Şu Blue'yu ben bir alayım kardeşim. Karşınınkini alıyor zaten Efe. Aynen. Tamam. Blue'umuz da oldu. Şimdi gidip makineleşmemiz gerekiyor. Dur. Onları bir derken bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Gel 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 gel. Gel bunu kaşıyalım. Ana! Lan ne yapıyor? <laughs> Oğlum bu çocuk kafayı yemiş. Yemin ederim kafayı yemiş. Beni teklerdi ama biliyor musunuz? Çok pis tek atıyor. Şu ejderhayı da şöyle kessek güzel olur. Nereye gidiyor bu? Lan! Hayır hayır. Ya! Adam beni şok etti yemin ederim. Ters köşe yaptı. Bu ne lan? Onu nasıl açtım? Hemen koşalım, hemen koşalım. İntikamımızı alacağız, rahat olun. Bu arada yirmi beş skorda etkimiz var bak. otuz bir skorun yirmi beşinde varız kardeşim. Daha ne olsun ya. Kaç ediyor? yüzde doksan sekiz. Aynen. yüzde doksan sekiz skor katkısı. Şöyle atıyorum. Hadi. Ah be. Ucundan. Dur oğlum. Çok iyi tuttum. Çok iyi tuttum. Ama ona giden yok. Tamam peki. Şunu keselim. Bekle. Şuraya doğru. Hadi. Yine tuttum bak, bunu keselim. Çıktım oğlum, çok vuruyor bu. Sakın bana gelme. Eyvah. Eyvah eyvah. Vallahi. Ters. Çok iyi kaçtım be. Kes onu. Tamam. Ben de şunu atacağım, dur. Hop. Düz kaçsaydım bu arada onu da tuttum. Çok güzel be. on numara maç. Düz kaçsaydım ölecektim biliyor musunuz? Oh fena maç bak. Vallahi fena.
Bayağı zevkliydi. E, düşünceleriniz nelerdir bakalım. Bence çok mutlu olacaksınız. Ben de mutluyum açıkçası. Güzel şeyler yapacağız. M V P olmuşuz kardeşim. yirmi dokuz skorda etkimiz var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok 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 seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Öpüldünüz. Tıs.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with. This life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, oh. A superhero in A superhero in You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every go there was a meaning for this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, you be right when I wait to save me. A superhero in your sleep. A superhero in your Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you I got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need no man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need a no man. Don't need a no man. Back and I'm better. You had to go back where you came from, now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need no man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need a no man.
Do you, the way do you don't need an old man.
Music's loud and I'm feeling alright. In slow motion, baby, it's just you and I. Yeah, the burn makes you feel so alive. And we live in the moment, so you leaving tonight. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. Let the rhythm move us, yeah baby, take it too far. You're at the center of my attention, yeah, you got me so lost. I love the way that you move and how the lights keep up the groove. We're like in a movie, baby, but it's ending too soon. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever. We're here now, let's party together. Let's live life, tonight is forever.
Can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I don't understand what happens now. Oh no, I rest in peace, leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go.